Selamlar, videoya hoş geldiniz. Sıralı maçtayız bugün. Brody ile karşınızdayım dostlarım. Brody'ye kostümsüz girdim. Böyle kostümsüz girmek karakterlere güzel oluyor ya. Biraz böyle weak duruyoruz oyunda. Sonra şaşırtıyoruz falan rakibi. Güzel oluyor.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Hadi bakalım şimdi karşımızda kim var? Hanabi var. Ee, Aegis almış. Ne zamandır Brody alsam hep Hanabi geliyor.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Fark ettiniz mi siz de? Yorumlarda Hanabi isteyenler olmuş.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Hadi bakalım, let's go. Bunlar hazır podu startı. Çünkü ormanda Granger var. Yani Franco var. Suyo X P almış. Suyo güçlü bir karakter. Neden X P oynuyor bilmiyorum. A D C'nin kralı burada F F verin diyor. Öyle demesen iyiydi ya. <laughs> O da doğrudur demiş. <laughs> Ben değil cücük diyor ya. Hani birden güzel racon geldi ha. Aegis'ten alalım. Güzel. Tamam git. Git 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 git. Çık buradan, çık buradan, çık buradan, çık buradan. Alacağımızı aldık zaten ondan. Şimdi map'e bir bakalım. Kimler buralarda, kimler geziniyor.
İlk kan.
Abi gerçekten bunu yaptın mı ya? Neyse en azından bir şey kaybetmedik ya. Kill kimde kaldı? Hanabi'de kaldı. Bu biraz kötü oldu. Sola kalsam aslında adamla birebir kalsam daha güzel olur. Dikkat çekmesek tapta.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Bu kill'i alsaydım güzel olacaktı. Asist de alamadım. O değil de ben W ile atladım. Kill'in asist niye gelmedi? What the f... Ne alaka lan? Kankam sal beni lütfen.
Çekil.
Bak oyun tarzının bir tık içine ediyor olabilirsin.
Düşman kaplumbağayı
Hani boş yapma, birazdan eline vereceğim ya. Burada susuyorum susuyorum. Tam sus artık ya. Eleman dört olmuş arkadaşlar. Ormanda gez ki bu beni bir salsın, ben de şu adamla kapışayım.
Arkasında Franco var mı yok mu bilmiyorum. O yüzden üstüne gidemiyorum. Yoksa giderim. Franco aşağıdaymış. Ama üçler burada. Gerek yok. Gerek yok. Ee, Kagura burada bekliyor. Çık oradan, öleceksin bak. Çık oradan bak, öleceksin.
Geri çekil.
Kral. Kral yapma ama bak. Kankacığım şuradan gitsenize ya. Kurban olayım ya. Bak benim solo agresif Brody'm şu an yapamıyorum yani.
Geri çekil. Saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Olur mu? Olur mu kanka?
Katlettin. Saldır. Düşman katledildi.
İyi direndi yalnız ya kalkanlardan.
Takım arkadaşın katledildi.
Buraya birileri gelebilir, o yüzden şu farm alıp uzayalım buradan. Evet. Kagura yine gelmiş bize. Hala yürüyor üzerime doğru. Ben bu el bir gök kıran almayı düşünüyorum ya. Şey de yapabilirim ama. Hmm, tırpan da yapabilirim. Yani şu Atlantis kargısı. Kill almak için yaptım bu ultiyi.
Düşman kaplumbağayı katledildi.
Tamam. Güzel. iki bir üç fena değil. Ama yalnız çok geliyorlar bana. Boş şu an, boş şu an. Şu an yaptığı aşırı boş kanka. Güzel kardeşim git lütfen, rica ediyorum. Yazı yazmak istemiyorum bak. Video çekemiyorum ya. Kankam git ya. Kankam git artık ya. Git artık lütfen ya. Salın artık beni, rica ediyorum ya.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Bunu yapacağım sabahtan beri zaten ben bu adama. Geldiğiniz için yapamıyorum. Bana gelsinler. Ben adamların zaten bana gelmesini istiyorum. Çünkü adamlar bana geldiğinde aşağıda bizimkiler sayı olarak avantaj elde etmiş oluyor. Bu da benim işime gelir. Ben burada ölsem de sıkıntı değil. Gold olarak toparlıyoruz. Doğru hamleler yaptığımız sürece.
Kule yıktı.
Ya yalnız Carmilla var ya, tam bir içerik üreticisi gibi değil mi? Adamları nasıl kudurtuyor? Nasıl kudurtuyor?
Seri katil.
Bana bir delirtiyor ya. Limiteki farmı bakalım beraber. Güzel tuttu da ben bir tapa bakacağım ya. Elemanı bir tur daha keseyim.
Kana susamış.
Ayısı çok hızlı geliyor ya.
Takımın kaplumbağayı katletti. Kana susamış.
Cana bak. Gerçekten mi? kırk can mı? Vur onu. Güzel.
Katil.
Biraz farm atalım. Şu gökkıranı çıkalım arkadaşlar. Kargı yerine şey de yapabilirim aslında ya. Kral bana saldı. Teşekkür ederim canımsın. Hmm, zırh delme de yapabilirim aslında. Boş ulti attı şu an. Kes şunu. Yok öyle bir dünya.
Katledildi. Durdurulamıyor.
Tek başına geliyorsun Franco'cum. Olmaz öyle Franco'cum. Ben burayı da alalım arkadaşlar. Dostlar eğer bir gün birinizle denk gelirsem falan ve A D C oynuyor olursam sizden ricam tank destek mid oynuyorsanız, bu da bende kaldı neyse.
Takımın bir yıktı.
Şey kanka hani üçlü rotasyon yapın kankam. Size zahmet.
Geçti. Saldır.
Ben çok seviyorum üçlü rotasyonu ki olması gereken de o. Mid ormancıyla e, bak ormancıyla tank gezecek, tamam mı? Mid de onları destekleyecek ya da tam tersi. Mid'le tank gezecek, ormancı onları destekleyecek. Ben bu ikili kombinasyonu çok seviyorum kanka. Olması gereken de bence bu. Duo lane yok kanka. O duo lane'i yapıyorsan e, çok uyumlu beraber oynaman lazım.
Kuleniz yıkıldı. Saldır.
Güzel. Bizimkiler de iyi yetişti. Yalnız ben bu adamı ormanlarına sürekli patlatıyorum. Dual lane yaptığın zaman iletişimde olman gerek. Ve e, koridorda kaldığın her süreç takımının eksi yemesine yazıyor. Yani, yani o adamı kule altı üç beş kere kesip kulesini alıp swap atman falan gerek. O da solo queue'de tanımadığın adamla yapılacak bir şey değil yani. Hem rakip senin, e, rakip demişim. Hem takımın arkadaşın senin oyun tarzını bilmiyor. Sen onunkini bilmiyorsun. İletişimde de iyi değilsin sonuçta, seste değiliz. Uyumlu olmuyor yani. O yüzden A D C solo bırakmak çok daha iyi. Öldü bu mesela. Alalım şurayı da. Bu sıralar şey yapacağım. A D C'yi biraz şey yaptım ya, saldım ya, farklı çarlar oynadım ya. Gerçi dünkü e, videoda bu yorumu yaptım. Sen neyden keyif alıyorsan onu oyna. Biz seni seviyoruz yazmışsınız. Teşekkür ederim bu arada güzel yorumlarınız için. Canımsınız. Flash Q ultiye keserdik de neyse ya. Kankalar şey yapacağım ya. Bir tane A D C. Sonraki maç farklı bir şey. Günlük A D C dozumuzu alalım kanka. Seviyorsunuz A D C'yi biliyorum. Franco yalandan bir çekmesin kanka. Tapu alabiliriz.
Takımın bir kuleyi
Alabiliriz bu kuleyi. Bunu şöyle bir şey de yapabilirim. <laughs> Adama tek atışıma bak. Ölmedi mi? Ah be.
bir kuleyi
Ölebilir. Evet öldü.
takımın bir kule yıktı.
Derken cici. Öyle de biraz tilt oldum. Ama ya tilt olmakta da biraz haklıyım. Sonuçta video çekiyorum sizlere. En iyi şeyi izletmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Koridora çok geldiklerinde de benim oyun tarzımı bozuyorlar. Ya benim oyun tarzım herkese hitap etmiyor. Mesela dünkü maçta e, Franco'nun e, ultilerine, hook'larına zıplamadığım için canım az diye bazı arkadaşlar tepki göstermiş. E, onlar da haklılar. Sonuçta herkesin oyun tarzı aynı değil. E, işte niye saldırmadın, destekleseydin vesaire. Ama ben maç sonunda baktığımda maçı kazanmışım, M V P almışım, yüzde kırk vurmuşum. Herkesin oyun tarzı aynı değil. Bana doğru gelen sana yanlış geliyor olabilir. Sana yanlış gelen bana doğru geliyor olabilir. Hani bu değişkenlik gösterir. Herkesin oyun tarzı farklıdır.
Önemli olan bu oyunda ne olursa olsun finalde şuradaki Victory yazısı arkadaşlar. Burada Victory yazmadığı sürece yani doğruyu yanlışı bence tartışmanın da bir anlamı olmuyor. Orada Victory yazdı mı tamam kanka bitmiştir. Herkesin taktiği değişir. Sonuçta bu, bu, bu bir MOBA oyunu. Evet, meta üzerinde değişkenlikler gösterebilir. Bir char çok güçlüyken diğeri zayıf olabilir ama dediğim gibi win aldığımız sürece no problem. Hadi bakalım bir sonraki maça geçelim. Evet dostlarım, tekrardan selamlar. İkinci maçtayız. Bu sefer Fredrin, fakat farklı bir şekilde Fredrin. Ee, Tank Fredrin. Daha önceden bunu yaptım mı hatırlamıyorum. X P'de oynamıştım bir keresinde. Ormanda bayağı oynadım. Farklı farklı hesaplarda ve yanımda Angel'la ya da ne bileyim herhangi bir heal veren bir karakterle çok güçlü oluyor.
Mobile Legends'a hoş geldin.
Ve şu an bir ormancı olsaydım bu oyunu çok rahatlıkla do-, e, domine edebileceğime o kadar eminim ki. Fakat şu anda tank olduğum için bu, e, eminlikte konuşamıyorum.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Net bir şey söyleyemiyorum maalesef. Tankız çünkü.
Minyonlar doldu.
Olduğu kadar oynayalım bakalım. Pe-, e, cesaretlendir girelim. Takım arkadaşımıza destek sağlarız. Şöyle bir bakalım ne var. E, dört tane şey varmış. iki level olduktan sonra şey yaparız. Aslında W ile çıkabilirdik de neyse ya. Orman dönmesine yardımcı olalım ya. Biz de iki level olana kadar. Seri bitir. Hanabi ben fit gel kasıl demiş. Neden böyle bir şey yapıyorsun? Peki neden seri bitir? Olay ne acaba? Aa, abi yapma ya. Yapma Atakan ya. Olay ne ya? Almışsın A D C.
İlk kan. İyi oyundu.
Amaç ne ya şimdi?
Takım arkadaşın katledildi.
Bak tapınız da kill aldı. Yani ne, ne olsun istiyorsun ki? Bizimki de bitireceğim kanka diyor. Affetmiyor. Sebep ne acaba? Ne derdim var kral? Ya bu kemeri çıkınca da
Saldır! Düşman katledildi.
kemeri de çıkınca da yük kasmadan çok şey olmuyor. Güçlü olmuyor. İyi yetiştiler ya. Kesmiştik yoksa elemanı. Kankam yapma. Ne yapıyorsun? İyi tuttum.
Takım arkadaşın katledildi.
Ne yapıyorsun kankam?
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Gelme artık. Eyvah. Öldüm. Ya cidden kaçtın mı? Kes onu. Kes kes. Kes onu. Bu nasıl bir maç ya? İçeri mi aldın lan onu? Ne gerek vardı?
Düşman katledildi.
Neyse. Garip garip şeyler yaşanıyor ya.
Karşı takıma bakıyorum hani bir iki A D C, iki ormancı falan da yok. Niye böyle bir şey yapıyor acaba? Dostlar dört olmadım. dört olmadan çok da kuvvetli değilim ya. Burada dört olsam şunu kafasına vururuz da. Bizim çocuğun Blue gitti gibi ya. X P ne yapıyor kanka?
Takımın bir kule yıktı.
Kanka ne yapıyorsun? Girsene artık Lucas. Neyi bekliyorsun? Mardin kırk yedi kankam ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kral? E, adam bir saattir V S atıyor Blue ile. Gir artık.
Takım arkadaşın katledildi.
İşte tank oynamanın sıkıntısı da bu soloda ya. Adamı tutuyorsun kanka. Yanında kimse olmuyor.
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Dairut'un tipine bak ya. dört iki oynuyor. Sen nasıl dört iki oynuyorsun ya? Hayırdır? Böyle dediğim zaman da bu böyle hayırdır dediğim için birisi bana egoist demişti. Adamlara niye hayırdır diyor. Sana ne bak yani? Sana mı soracağım ne deyip demeyeceğimi? Bazı insanlar yorum atma adı altında var ya. Her şeyi yazabileceğini falan sanıyor ya. İnanılmaz bir şey. Beğenmezsen izlemezsin amık. Ya ne ne yani? Var çok tuhaf insanlar var ya.
Bir düşmanı katlettin.
Şeyden de kaynaklı bu. Adam sosyal hayatında bir problem yaşıyor. Geliyor sanal ortamda herkese sallıyor. Her şeyi yorum yapacağını falan sanıyor. Gel bakayım topa.
Buraya kadar.
Abi onu niye itledin? Ya neden itledin? Adamı itlemesen ölecek ya. Adamı adamı itlemesen ölecek. Kanka gerçekten takımdaki uyumluluğumuza bakar mısın ya? Mardin kırk yedi bitirdin kanka bizi sen bu el ya. Vallahi bitirdin bizi. Paramparça ettin kankam bizi. Uyumluluk var ya sıfır sıfır.
Katledildi. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Kaplumbağada toplan.
Kanka adamı ulti atarken adama niye Q basıyorsun ki ya? Oynadığın çarı bilmiyor musun? Eyvallah. Gel bakalım şimdi şu bota bir bakalım. Bu ne yapıyor burada? Niye bu kadar ısrarcı? İyi tuttu bizim çocuk. Bunu da iyi patlattım. Ama kaçtılar ya.
Çocuk hala fitliyor mu ya? Keri var ya, ağır karaktersiz ha. Oynasa takımı fena değil. kırk yılın başı böyle farklı bir şey yapıyorum. Onda da Kerry'nin yaptığına bakar mısın kanka?
Düşmanı katlettin.
Lütfen ölme. Dayan geldim.
Arkadaşın katledildi.
Tamam aldım ondan ya bir şeyler ben. Tak. Toplayalım şurada goldları. Miğfer alacağım. Sonra şey yapacağım. Lanetli miğfer alacağım.
Kana susamış. Arkadaşın katledildi.
Güzel kestin mi onu? İyi bari. W tutaydı. O da ölürdü de neredeyse. Şu tapa gidebiliriz aslında. Şu canları bana verebilir misin ya?
Takım arkadaşın katledildi.
Gelin şu tapa gidelim. Bizim çocuk yine öldü, yukarıda vurduruyor. Aa, hani bir kritik asıyor. Tuttum onu. Bana vuracak, kuleden yiyecek. Kankam kesmesin beni. Kankam ne yaptın? Oha kesti beni. Hayvan olmuş adam. Abi ikinci balta almış. Can çal. Onu da kesti. Ya bilsem Ayaz alırdım ya. Ver şu Ayaz'ı ya. Çok geç alıyoruz, yapacak bir şey yok. Adam iki tane item tamamlamış kanka. altı bin gold'u var X P'de. altı bin gold X P ha. Karşıdaki A D C fidlemesine rağmen bak sıfır on sıfır A D C var karşıda. Tövbe tövbe. Şu şeye bak ya. Ekrana bak ne görüyorum ben. Neyse ona rağmen bizden fazla goldu var elemanın. Kalbini kırdım şimdi senin kanka. Senin kalbini kırdım da burası da benim kalbimi kıracak. Al artık beni. Ölsün o. O ölürse iyi olur da oraya bakamayacağım. Keserlerse iyi olur onu ya. Heh, güzel oldu. Hallederiz ya. Şu şeyi Ayaz'da ben bir çıkayım. Bir şekil şukul yaparız ya Dairot'a. Bizim Mardin kırk yedi isimli kankamız da karşıdaki Kerry'nin fitlemesini şu anda şey yapıyor. Ee, ne denir buna? Absorb ediyor diyeyim. Aklıma bir kelime gelmedi.
Arkadaşın katledildi. Düşmanı katlettin.
Adam gold vermiyor ki.
Takım arkadaşın katledildi.
Öl artık. Benimle uğraşmayalım. Çıkalım buradan. Şimdi uğraşırız ama. Ölsün mü? Tamam güzel. En azından yaşadık. Bayaz'da çıkmamıza birazcık az kaldı. Şurada base'imizi koyalım.
İkide iki.
Geriye de bir soralım derdi neymiş.
Takımın bir kule yıktı.
Hemen bir soralım derdi neymiş.
Saldır!
Merak ettim yani niye yapıyor acaba? Takımı da kötü değil çünkü. YouTuber mı içerik mi yapıyor acaba? on beş defa öldüm sonra bir anda rakibi pat küt çat pat. yirmi gold.
Takım arkadaşın katledildi.
Kanka bu Granger Melis alacaktım, banladı. Olsun, ne olacak? Bizimki de Mia gösterdi. Ben de Mia'yı banladım. Çocuk oynuyor. Böyle bir muhabbet mi var lan? Adam rakip almasın diye banlamıştır yani. Vardır bir bildiği. Başka çar mı bilmiyorsun? At kafasına bak. Yok kanka öyle artık yapıyorsa oynasın. Sen karaktersiz bir adamsın. Abi çok vurdu ya Change. Arkadaşlar bu Change'e bir parlak alalım ya. Sonra bir şeyler alırız ya. Ya da şunu çıkalım ondan sonra parlak alalım. Change'in ultiler çünkü can yakacak. Adamın gold'u falan da fena.
Yıkıldı. Düşman katledildi.
Böyleleriyle oyun oynanmaz diyorsun. Tek sorunu sensin kanka. Sorunu başkasında değil de aynada arasan bütün her şeyi çözeceksin de. İşte mal insan mal olduğunun farkında olmayabilir. Hiç gördünüz mü bir hırsızım ben hırsızım dediğini? Göremezsiniz. Mal insan da aynıdır. Ben mal malım demez yani. Şuna bak, fitlemesine rağmen takımı neredeyse kazanıyor. Neredeyse değil, direkt kazanıyorlar yani.
Kuleniz saldırı altında. Saldır!
Bizde fitleyen
Kuleniz saldırı altında.
bir kişi bizde bilen yok ya. Sen de kes sesini ya.
Kuleniz yıkıldı.
Kamil seni. Ne, ne bilmemesinden bahsediyorsun sen?
Kuleniz saldırı altında.
Bizdeki iki tane feeder'la Yin'le Lucas da şeyi, carry'i şey yapıyor arkadaşlar.
Oğlum şu adama vursana. Cecilion gelip bir Q mu bir şey at ya. Adam ölmüyor ya. Ciddi ciddi kesti beni ya. Lucas'ın girdiği zamanlamaya bak. Herkes öldükten sonra kardeşim benim. Ee, Cecilion tut kardeşim şu maçı. Tut. Tut geleceğiz. Late'de halledeceğim ya. on bin oldu var arkadaşlar. O yüzden bir şey yapamıyorum. Bas ultin artık. Köyü minyona doğru at şimdi. Aynen öyle. Şu parlağı alalım. Hiç büyü direncimiz yok. Harbiden bizim çocuk da hiç ormanla alakası bile yok yani. Ben böyle bir şey olacağını öngördüm bu arada draft ekranında. Şey dedim, sen dedim alfa alsana. Çünkü alfayı böyle pek bilmesine gerek yok oynayan adamın. Kanka şunu bir kesin ya. Dümdüz dalarak can çalabiliyor ya alfa, gerçek hasar falan çıkarıyor. Lord'u alalım hadi, Lord'u alalım. Hadi Lord'u alalım. Ve böyle bir maçta on beş asistim var, gayet iyi ya. Ama tank Freddy'ni beğenmedim. Fikrimi söyleyeyim. Farklılık olsun diye yapıyorum şu an ama açıkçası çok beğenmedim. Çünkü desteklemesi gerekiyor yanınızdaki adamın. Geri çekil, öleceksin. Geri çekil, geri çekil. Yalnız bu maça kemer değil de Ayaz'la başlasam daha güzel bir sonuç alabilirdik. Kes bunu, tamam. Bir tık boş bir ulti oldu ama olsun. En azından öldü o da. Aldım o ikisini de, öldü bunlar. Lan ölsün o. Alo, adam ölme. Ne? Ne? Lan Lord geliyor. Red mi alıyorsun? Tapta mısın sen? Oğlum siz ikiniz harbi çok kötüsünüz ya. Ben ne oynuyorum oğlum ya? Ne yaşıyorum ben? Lord da maçı bitiriyor. İnanılmaz ya. Abi şu ikisi var ya, bir şey söyleyeyim mi? Karşıda olsun, kere bizde olsun. Gerçi yine aynı oluyor ki. Değişen bir şey olmuyor. Ulan beynim yandı. Ne biçim bir maç. <laughs> Mobile Legends. Kardeşim ya, efsane hesaptan çıktı. Mystic'e geç ya kardeşim ya. Mystic'te o ne ya? Biz Mystic'te maç görmek istiyoruz ya. Aynen ya. Vur. Hard maç istiyoruz ya. Sanki şurada bin yıldızda katsam bunlar gelmeyecek kanka. Şöyle var, cahil cahil bir belirten tipler var. Bir türlü öğretemedim abi şu Mobile Legends'taki böyle oyunu bilmeyen insanlara şu gerçeği.
Vur şuna. Vur şuna. Heh, sonunda ne ya? Çık geri. Cecilion arkamda yaşasa yeter ya. Bu oyun Valorant değil arkadaşlar. Mesela Valorant'ta bin puan Radiant'sın diyelim. Ee, şey olmuyor. Karşına da senin Elon'da bin puan adam gelmiyor. Sen burada bin yıldızsan daha düşük yıldız geliyor. Çünkü roket sistemi var. Rokete bastığın zaman basmasan da gerçi geliyor ama onlar basınca da geliyor yani. Roket sistemi bitiriyor. Böyle Lord'u tutmayan adamlar karşınıza da geliyor, takımınıza da geliyor. Gördünüz yani şimdi. Bak takımdaki iki adama. Bak bizim ormancı ile X P'ye, bak karşıdaki carry'e. Şimdi sen bunları seçemezsin. Dediğim gibi öyle solo girip profesyonel hard maç izleyeyim. Onlar bitti arkadaşlar. Bunlar sezon ondan sonra bitti. Sezon artık otuz beş mi kırk mı bilmem kaçtayız. O eskilerde kaldı. Profesyonel ve hard bir maç izlemek isteyen varsa prof maçları izleyeceksiniz. Asya maçlarını izleyeceksiniz. Onun haricinde içerik üreticilerinden böyle bir tryhard maç beklemek falan zor. Anca millet birbirini ghostlar. beş girer. otuz maçın birinde bilinen bir ekip gelir. Ona karşı oynarsın. O da çok uzun iş yani. Umarım e, beni yanlış anlamamışsınızdır. Bu bazı saçma yorum atanlara ithafen böyle bir konuşma yaptım. Üzerinizde alınmayın. Video like atarak bana destek olabilirsiniz. E, Tank Fredrin bok gibi kanka. Denemeyin. Hoşçakalın. Bay bay.
Hatred is now my companion.